Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lahana turşusu yapacağız arkadaşlar sizlerle. Böyle gördüğünüz gibi büyük boy bir lahanamız var. Öncelikle şu dış yapraklarından birer sırasını alalım, ayıralım. Şöyle çıkardık. Şimdi lahanamızı ikiye böleceğiz. Evet, lahanamı ikiye böldüm. Şimdi tekrar bir kez daha lahanamı böleceğim. Doğraması kolay olacak bu işlemleri yaptığımız zaman. Evet, tekrardan ayırdım lahanamı. Diğerini de keseceğim. Evet, lahanamızı kestik. Şu kısmı şöyle ayıralım. Evet, bir tahta yardımıyla lahanamızı ince ince doğrayalım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bütün lahanalarımızı doğrayalım. Lahanalarımı doğradım. Şimdi bir kabın içerisine lahanalarımın bir kısmını alacağım arkadaşlar. Şimdi biz lahanamızı suya, tuza yatıracağız. Bir gece bekleteceğiz. Neden derseniz lahanamız daha bir tuzla bir gece kalınca ölecek ve bidonumuzda fazla yer tutmayacak. Daha güzel olacak. İnanın bu kıyır kıyırlığından hiçbir şey kaybetmiyor. Aynı kıyır kıyır olacak. Suyu çıkacak, gazı çıkacak ve lahanamız daha da çökecek, azalacak ve her koyduğum kata bir avuç tuz ekleyip avucumla şöyle bir karıştırıyorum ve yeni lahanamdan koyuyorum. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben biraz küçük doğradım. Evet, tekrar bir avuç daha tuz koyuyorum. Şöyle biraz daha ovacağım. Evet, bütün lahanalarımı kabıma aldıracağım. Yeniden bir avuç daha tuz koyuyorum. Şöyle bir daha ovacağım.
Evet, lahanalarımın hepsini koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir avuç daha tuz ekleyeceğim ve kapağını kapatacağım. Böyle bir gece bekleteceğiz. Ondan sonra turşumuzun yapımına geçeceğiz. Evet, bir gece beklettiğimiz beyaz lahanamız bakın nasıl da azaldı arkadaşlar. Dop doluydu. Bakın hiç kıtır kıtırlığından hiçbir şey kaybetmedi. Gördüğünüz gibi hala kıtır kıtır ve azaldı. Şimdi bidonumuzda fazla yer kaplamayacak. Tuzunu da koyduk. Tuzuna tadına bakacağım. Daha da tuz ilave edeceğiz mi? Onu da sizlere söyleyeceğim. Hiç tuz koymamıza gerek yok. İnanın tuzu yerinde. Tuzladığımız tuzla şimdi turşumuzun kurulumuna geçiyoruz. 2 baş sarımsak soydum, hazırladım. Şöyle sarımsaklarımı bidonumun içine önce 3, 4, 4-5 diş bir sarımsak en alta bir doğruyorum. Ondan sonra lahanamı doldurmaya başlıyorum. Şöyle karıştıralım. Havuçlarım var, doğradığım halka halka şerit halinde. Şöyle doğradığım havuçlarım var. Süslemek için görüntüsü güzel olsun kenarlarına koyuyorum. Ve tekrar üzerine lahanamdan dolduruyorum. Ama şimdi ortasına yine 5 diş sarımsak daha doğrayacağım. Dip kısmına koyduk. Ortaya koyuyoruz. Bir de en son koyacağım arkadaşlar. Şimdi turşumuzu da şöyle sarımsaklarımızı da koyduk, yayalım ve tekrar lahanamızı dolduralım. Elimizde tabii şöyle bastıra bastıra dolduralım. Bir miktar daha lahana koydum. Tekrar havuç ortaya, kenarlara gelecek şekilde görüntü açısından tekrar havuç koydum. Tekrar lahanayı tekrardan dolduruyorum. Şöyle birkaç dal yeşil biberim var. Onları da şöyle ilave edeceğim. Lezzet verir turşumuza. Sizde de varsa siz de kullanabilirsiniz. Yoksa da kullanmayabilirsiniz. Havuç da koymadan yapabilirsiniz sade istiyorsanız.
Evet. Evet, turşumuzu bidonumuza doldurduk. Gördüğünüz gibi bastıra bastıra doldurdum. Şimdi üzerine 4 diş daha sarımsak doğrayacağım. 10 kiloluk bidon benim bidonum. Bayağı bir aldı. Sarımsağını da onun için azıcık fazla fazla koydum arkadaşlar. Toplamda 9-12 diş sarımsak kullandım. Evet, şimdi size şu suyunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Akşamdan tuza yatırdık, sabaha kadar bu kadar suyu da birikmiş oldu, turşumuzun çıkmış oldu. Şimdi sirkesini koyalım. Turşumuza daha tuz koymuyoruz arkadaşlar. Yatırdığımız lahanamızı tuza yatırmıştık. Ondan dolayı şimdi bir su bardağı üzüm sirkemi ilave ediyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi suyunun bir kısmını vereceğim. Şimdi suyumuz yüzüne kadar çıktı gördüğünüz gibi ve bir su bardağı daha sirkemi üzerine ilave ediyorum. Kapağını sıkı sıkı kapatalım, hava almasın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar turşumuz hazır. Harika bir görüntü, harika bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaparsanız sizler de inanın iyi bir sonuç alacağınızdan eminim. Gördüğünüz gibi turşumuzu kurduk. Turşunuzu bu şekilde kurun. Afiyetle yiyin. Bal şeker olsun. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.